Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoyla Office 365 üzerinden Office programlarını nasıl ücretsiz bir şekilde indirebileceğimizi size göstereceğim. Ek olarak Azure Portal sayesinde nasıl Microsoft'un diğer yazılımlarını, herhangi bir ISO dosyasını, herhangi bir server'ını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabileceğimizi göstereceğim. Bunları yapabilmek için tek bir şeye ihtiyacımız var. Edu mailine ihtiyacımız var ve Edu mailimizin, yani okuduğumuz üniversitenin Microsoft ile anlaşması olması gerekiyor. Bazı arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Office 365'e ulaşabiliyorlar ama Office programlarını indiremiyorlar. Sadece internet üzerinden, tarayıcı üzerinden kullanabiliyorlar. Burada maalesef yapacak bir şey yok. Okulunuzun Microsoft ile olan anlaşması indirmeyi demek ki desteklemiyor.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani.
Önümde Google açık. Buraya geldim. Office 365 yazdım. Sonra Microsoft'un login sitesini açıyorum. Buradan sağ üstten Sign in diyorum. Oturum açacağım. Daha önce oturum açtığım için direkt karşıma e-posta bilgilerim çıkıyor. Siz de burada kullanıcı ve şifre yazıp e-posta ve şifrenizi yazıp ilerlemeniz gerekiyor. Şifremi de yazdım ve oturumu açık tutacağım. Şu an gördüğünüz gibi Office 365'i açtım. Birazdan sağ üstte indirme butonu çıkacak. Gördüğünüz gibi çıktı bende. Install Apps diye. Buradan indirebiliyoruz. Buna tıklıyorum. Microsoft 365 Apps butonuna tıkladığım zaman Microsoft 365 uygulamalarını yükleyebileceğim bir setup dosyası indiriliyor. Artık bu setup dosyasını kullanarak bu setup dosyası sayesinde Excel, PowerPoint, OneNote ve diğer Office uygulamalarını ücretsiz bir şekilde edinebiliyorum. Burada kurulum yapmayacağım çünkü zaten ben daha önce yaptım. Bu kurulum çok basit. İleri ileri değil, normal kurulum yapıyorsunuz. Şimdi gelin size Azure Portal'ı göstereyim. Bunu kapatıyorum. Azure Portal üzerinden de ihtiyaç duyduğumuz tüm geliştirme araçlarını, Microsoft tarafından sağlanan tüm yazılımları, bu Visual Studio olur, onun dışında herhangi bir Microsoft ait ISO dosyası olur, SQL Server olur, bu tarz şeyleri ücretsiz bir şekilde indirebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi gelin bunu göstereyim. Tarayıcıma gelip Azure for Education Microsoft.com DevTools adresine gidiyorum. Sign in diyorum buradan. Sign in butonuna tıkladım ve oturumum açılıyor. Buraya e-posta bilgilerimi yazacağım. Şifremi yazacağım ve oturumumu açacağım. Şu an oturumumu açtım. Evet diyorum. Eğer burada doğrulama işlemini yapmadıysanız sizden telefon numarası isteyecek. Ben daha önce yaptım. Benden o yüzden istemeyebilir. İsteyebilir. Şu an ben de sizle birlikte göreceğim. Burada biraz bekliyorum. Doğrulama işlemi yapıyor. Evet, şu an yaptı. Şu an beni Azure Portal'a yönlendiriyor. Azure Portal açılacak. Açıldı. Gördüğünüz gibi Azure Portal'a giriş yaptıktan sonra sol tarafta Öğrenme kaynakları menüsünün altında yazılım var, software var. Yazılıma tıklıyorum buradan. Burada ihtiyaç duyduğum, indirebileceğim tüm yazılımlar var. Mesela neye ihtiyacım var? Visual Studio Enterprise'e ihtiyacım var. Visual Studio Enterprise Edition 2022'ye ihtiyacım var atıyorum. 2019'a ihtiyacım olduğunu varsayıyorum. Download deyip buradan indirme butonuna bastıktan sonra indirebilirim. Ve ihtiyacım olan key'i şu View Key butonuna basıp burada görebilirim. Tabii ben şu an basmayacağım. Bu kadar. Eğer e-postanız ve eğer üniversiteniz destekliyorsa Microsoft'la yaptıkları anlaşmada bu paket varsa siz de girip Azure Portal üzerinden ihtiyaç duyduğunuz yazılımları ücretsiz bir şekilde edinebilirsiniz. Umarım video faydalı ve anlaşılır olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.